Merhaba arkadaşlar, Sözel Mantık'ta başka bir soru tarzıyla yine karşınızdayım. Sonrasında çıkmış sorulara geçiyoruz, tamam mı? Hadi bakalım gelin. Sonra hoca çözmedi ya bu soru tarzı nedir diye şüpheniz olmasın diye koydum. Yoksa ÖSYM bu tarz soru yani sorar mı ne olur ne olmaz diye riske atmayalım dedik. Belki aranızda DGS'ye girecek olan vardır, ALES'e girecek olan vardır. Onlar da soruluyor ama KPSS'de ve AGS'de sorulacağını çok düşünmüyorum arkadaşlar. Ama ne olur ne olmaz görelim. Evet, diyor ki bir yemek yarışmasına Hindistan, Almanya, Çin, Norveç ve Türkiye'den 9 yarışmacı katılacakmış. Arkadaşlar yarış var. Yarış varsa sıra vardır, unutmuyorsunuz. O zaman yazıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yarışmacımız var. Evet, diyor ki sonra şöyle şey yapayım. Heh. Sonra diyor ki yarışa en çok Türkiye'den yarışmacı katılmış. O zaman yazıyorum. En çok Türkiye. Sonra diyor ki Çin ve Norveç yarışa birer yarışmacıyla katılmış. O zaman yazıyorum. Çin ve Norveç birer kişi, birer kişi. Tamam. Yarışı ard arda bitiren yarışmacılardan hiçbiri aynı ülkeden değildir. Bak çok güzel bir maddedir bu. Ard arda bitirenlerin hiçbiri, mesela Çin, zaten Çin bir tane olmaz da Norveç, Norveç o da olmaz bir tane. Ne olabilir? Mesela Hindistan, Hindistan ya da Almanya, Almanya ya da Türkiye, Türkiye olmayacakmış arkadaşlar. Hocam Çin'le Norveç'i niye yazmadın? Çünkü dedi ki bunlar birer kişi katıldı dedi zaten. Devam ediyorum. Yarışın sonunda 1. 5. ve 8. sırayı aynı ülkenin yarışmacısı almıştır diyor. O zaman hemen koyuyorum. Birinci kaç? 5. ve 8. 8. sırayı aynı ülkenin yarışmacıları almıştır. <laughs> İçeri sıcak oldu arkadaşlar. Evet. <laughs> Bayram. <laughs> Ben dedim ne yapıyor bu? Neyse. Her Hint yarışmacının ardından bir Türk yarışmacı katılacakmış. Bakın arkadaşlar.
Hintlemiş. Hmm.
Hintlerin sokak lezzetleri meşhur ya.
İyi.
<laughs> Her Hint yarışmacının ardından bir Türk yarışmacı gelecekmiş. Bak bunu unutmuyoruz, tamam mı?
Hmm.
Her Hint'ten bir Türk gelecek. Şimdi arkadaşlar bu kadar mı? Bu kadar.
Wow.
Peki nasıl yerleştireceğiz hocam? Bak şimdi ben size anlatacağım. Ne dedi? En çok Türkiye dedi, değil mi?
Evet.
Size bu tarz en çok Türkiye, en çok işte futbolcular, en çok dediği ifadeden başlayacaksınız. Tamam mı? O zaman koyuyorum. En çok dediği için Türkiye'den başlıyorum. Bu Türkiye ise bu da Türkiye değil midir?
Evet.
Peki o zaman bu da Türkiye değil mi?
Evet.
Bir de bana dedi ki her Hintlinin arkasından Türk gelecek dedi.
Evet.
O zaman ben şuraya Hint yazsam olur mu?
Olur.
Buraya da Hint yazsam olur mu?
Olur.
Ama hocam sen buraya Türk yazdın ya, öncesine Hint yazmak zorundasın. Hayır. Bak yazmak zorunda değilim. Hint yazarsam Türk yazmak zorundayım. Anlaşıldı mı Bayram?
Evet öğretmenim.
Tekrar söylüyorum. Hint yazarsanız Türk yazmak zorundasınız. Ama Türk yazdım diye önüne Hint gelmek zorunda değil. Peki bunu da koymuş olduk. Tamam. Şimdi elimde ne kaldı? Bir Norveç'im var, bir Çin'im var, bir de Almanya'm var. Doğru muyum?
Doğru.
Evet. Ama Norveç'ten bir kişi, Çin'den bir kişi yazabilirim. Kaç tane boşluğum var? 2, 4 boşluğum var. İkisi böyle dolduruyorsa o zaman 2 tane de Alman yazarım arkadaşlar. Peki yazalım. Bak. Alman, Alman şöyle yazsam olur mu? Olmaz. Çünkü bana dedi ki aynı ülke ard arda bitirmeyecek dedi. Tamam. O zaman biri Alman olsun. Şu Alman olsun. Bu da Norveç olsun. Bu da Çin olsun. Bu da Alman olsun. Bak rastgele yerleştiriyorum. Tamam mı? Bu Norveç'te Çin yer değiştirebilir mi Bayram?
Evet.
O zaman koydum. Buraya Norveç gelebilir. Peki bu Norveç'te Alman yer değiştirebilir mi?
Tabii ki.
Değiştiremez.
Neden?
Bura Alman gelirse bura Alman.
İki tane Alman yan yana olur.
Yan yana bana aynı olmayacak dedi. Güzel. Peki buraya Çin gelebilir mi Bayram?
Bakayım gelebilir.
Gelebilir. O zaman bunlar yer değiştirebilir mi?
Evet.
Peki. Peki bununla bu yer değiştirebilir mi? La değiştirse ne olur?
Niye ne hocam?
İkisi de Alman zaten.
Ha, ikisi de Alman aynen.
Aynen öyle. Atladığımız bir yer var mı?
Şimdi Alman değiştirse?
Ha şunla şu mu?
Evet.
Güzel. Çin'le Alman yer değiştirebilir arkadaşlar. Çünkü yeter ki Alman Alman bir araya gelmesin. Doğru muyum?
Doğru.
Anladık mı?
Anladık öğretmenim.
En çok olan Türkiye dediği için Türkiye'den başladım. Ama hocam Hindistan, Türkiye, Hindistan, Türkiye yazmayacak mısın? Yok. Hindistan yazarsam Türkiye yazacağım. O yüzden Türkiye'yi bireysel yazabilirim. Şunları kendim oturtturdum. Norveç ve Çin'den birer kişi. 4 yerim boş kaldı. O zaman Alman'dan 2 tane. Yeter ki şurası Alman Alman olmasın. Dikkat. Çünkü dedi ki bana yarışı, aha şurada bakın. Yarışı ard arda bitiren yarışmacılardan hiçbiri aynı ülkeden değil dedi. Soru bitti. Hadi okuyalım o zaman. Bakalım. Bu bilgilere dayanarak Bayram.
Evet.
Yarış sonunda hangi iki ülkenin yarışmacılarının sıralamadaki yeri kesinlikle bilinebilir? Bakalım Türkiye kesin mi oldu?
Evet.
Ha bir de sayalım ya, teyit edelim dur.
Ben saydım hocam.
Saydın mı? Güzel.
Doğru.
1, 2,
Cansu hocam öyle dedi. Her zaman kontrol ettirir de.
değil mi?
Evet.
Süpersin. O zaman 3 Türkiye olmuş oldu bu durumda değil mi?
Evet.
1 Norveç oldu. 1 Çin oldu. 2 Alman oldu. Hint kaç tane oldu?
2.
2 de Hint oldu. Güzel. Anladınız.
Evet.
<laughs> Peki sıralamadaki yeri kesinlikle bilinebilir dedi. Türkiye ve Almanya'yı. Türkiye kesin de.
Türkiye kesin, Hindistan kesin.
Bu kadar gitti. <laughs> <laughs> Anlatayım mı yine de yoksa?
<laughs> Evet hocam, anlatalım.
E niye benim şevkimi kırıyorsun Bayram?
Sadece şıkları açıklayalım o kadar. Arkadaşlarımız bazen şıkları merak edebiliyor.
Tamam peki. Arkadaşlar Türkiye belli ama Almanya bakın bununla yer değiştirebilir. Yanındakiyle bile yer değiştirebilir. Doğru muyum? Şurayla bile yer değiştirebilir.
Evet öğretmenim.
Sonuçta Almanya illaki 3. sırada gelecek diye bir şey yok. O zaman Almanya olanları eliyorum. Gitti. Hindistan ve Çin. Hindistan evet. Bak belli. Türkiye'nin hemen öncesinde. Çin belli mi? Yok. Çin şurada da olabilir, şurada da olabilir, burada da olabilir, hatta burada da olabilir. Sadece burada Almanya ile Almanya yan yana gelecek. Onu biliyorum. Gitti mi o zaman?
Evet.
Çin de değişebiliyordu.
Çin zaten. Evet.
Aynen. O yüzden arkadaşlar Türkiye ve Hindistan kesin olmuş oldu. Diyor ki verilen bilgilere göre Norveçli sporcunun yarışı kaçıncı sırada bitirmiş olması mümkün değildir. Norveç'te. 2'de olabilir mi?
Evet.
Olabilir. 3'te olabilir mi?
Evet.
6'da olabilir mi?
Evet.
9'da olabilir mi?
Ha, i olabilir.
Olabilir. Sana söyle, al işte unuttum. 2'de olabilir arkadaşlar. 3'te de olabilir. O zaman 2 ile 3'ü eledim.
Heh.
6'da Norveç olabilir mi?
Evet.
Olabilir. 9'da Norveç olabilir mi?
Evet. Hocam dördü niye atladık orada?
Ha 4'ü görmedim.
<laughs> Dört hocam.
4 olamaz.
Cevabı okumadık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. 9'da
Dokuz da olabilir hocam. Yer değiştirme ihtimaline karşı değiştirin hocam.
biz niye göstermemişiz onu?
Arada okları unutabiliriz hocam. O kadar da insanlık olsun.
Ama bahsettik değil mi?
Evet. Değiştirebileceğini söyledik hocam.
Değil mi? Evet, bununla bu yer değiştirir. Bununla bu, bununla bu.
Aha.
Sadece Almanya buraya gelemez. Yani şurada.
Evet.
Ha, tamam, okey. Tamam. <laughs> Çin yarışmacı 9. sırada bitirdiyse, Çin yarışmacı yarışı 9. sırada bitirdiyse 6. sırada hangilerinin yarışmayı bitirmiş olabilir diyor. Hangileri?
He, altıncı sıra.
Şimdi Çin 9'da olacakmış Bayram. Kesin netlik veriyor. Arkadaşlar
Aa, kesinse Almanya'da oraya gidiyor değil mi?
evet, Çin burada. Burası kesin Almanya oldu.
Yer değiştirmemize gitti.
Aynen. Bunlar değişemez. Çünkü niye? Çin 9'da dedi ya. Bunlar sadece kendi aralarında yer değiştirebilir.
Evet.
Tamam mıyız? Diyor ki ülkelerinden hangilerinin yarışmacıları ne diyor? Ha 6. sırada. Kim olabilir? Almanya olabilir.
Almanya.
Güzel. Peki bu Almanya kimle yer değiştirebilir?
Norveç.
Norveç'le yer değiştirebilir. Almanya ve Norveç. Yani 1-2 olmuş oluyor. Anlaşıldı mı Bayram?
Evet öğretmenim.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Çıkmış soru... Pardon, bu tarafa geçiyorum. <laughs> Ne güzel role kaptırmıştım kendime. Arkadaşlar şimdi de ne yapıyoruz? Bundan sonrasında çıkmış soruların benzerini yazdım size. Onları çözüyoruz. Tamam, görüşürüz.